Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Ee, yeni bir hesap açtım Brawl Stars için. Bu şey video kanalda bu Brawl Stars hesabını geliştireceğiz. İyice geliştiririz yani, neyse. İlk tura başlıyorum. Bakalım nasıl olacak. O Draco karakteri geldi yeni. Bayağı havalı şekil olmuş ya. Neyse. Tek şeyi şimdi full botlar gelecek. Kupa az ya. Bakalım şurada şunlar savaşıyor. Aldık. Şuradaki yükleri toplayalım. Biri geliyor.
Who's she wrapped up in herself? Hashtag years.
Aa, hesaplaşmaya. Yükleri toplamayacağım. Zaten bot ya, direkt dalacağım. Kolay oldu ya. Şöyle bakalım bir. iki yüz alalım şunu. Şimdi yükseltelim. Evet. Hemen bir tur daha atalım. Giriliyor. Girildi. Evet, şöyle. Yükleri toplayalım. Sonra şu tarafa doğru gidelim. Birileri savaşıyordu en son. Bakalım ne oluyor orada. Şöyle birkaç tane yük toplayalım. Zaten direkt buradaymış. Biz de alalım. Aldık. üç rank olduk.
Nita'yı aldık. İlk enderimizi aldık. Güzel. Evet şimdi o Bandina Bandita Shelly aldık. Güzel. Nita ile şimdi oynamayacağım. Bakalım. Ücretsiz bir şey var. Neymiş? O bingo. Güzel. El Primo için kredi topladım. Kastı sanırım biraz. Heh, geldi. Tamam, altmış kredi kalmış. Şu beş yüz şey bir de hadi bir şey çıksın. Hiçbir şey çıkmadı ya. Neyse. Yükseltecek bir şey yok. Belki ileride şu Draco'yu da alırız ya. Neyse. Ah, geldi. Üf, canım az kaldı. Şu Poco'ya da yenilmem ya. Çok noobluk yaptım ya. Hafife aldım. Bu tur daha bir şey yapacağım. Çok hafife aldım. Tamam, bu tur yeneriz ya. Neyse. Bir şey olmaz. Şu diğer Shelly'yi alalım. Şuradan şu kutuyu alalım. O Barley ha şey olmuş. Evet, bakalım birileri var mı yakına? Ya da biz yük toplayalım ya. Aha biri çıktı. Biz şuraya gidelim.
Şöyle şuradan dolanarak. E nerede bu? Ha. Güzel yendik. Şunu beş rank yapalım. Sonra diğer oyuncularla da oynarız. Güzel alt seviye yaptık. Başlayalım. Yeni tura. Evet. Şey bir yüz yük toplayarak başlayalım. Bakalım. Şurada biri var. Alalım biz onu. Arada kalmayalım, biz gidelim. Tamam. Şimdi bakalım oraya. O şey de gitti sanırım. Evet. beş yük oldu. Ay neyse. Aa, şuradaki Shelly mi o ne? Shelly'ymiş. Bro'a da alalım. Oo, iyi win. Ama çok kolay oluyor ya, hepsi bot. Tamam, bu beş rank oldu. Şimdi El Primo gelirse onunla oynayalım diyecektim. Geldi. Oo. İkinci Ender Savaşçımız. Şimdi Jessie açılıyor. Evet. El Primo ile oynayalım. Evet. Başladık.
Yine çoğu bot gibi gözüküyor ya. Şey, şurada bir şey oluyor. Biz bir gidelim oraya. Şu, sanki Shelly bir tık daha iyiydi. Oo, güzel. Bunu aldık. Şuradan sen kime? Heh, iyi. Güzel hesaplaşmaya kaldık. Nerede diğeri? Ho. Güzel. Kazandık. Neyse. Şöyle bakalım alınacak bir şey var mı? Bir tur atalım. Evet, tur başlıyor. Şu da açılıp duruyor. Neyse. Evet, şuradaki şunlara biz bir dalalım. Güzel, birini aldık ve birini daha. Ve sanırım birini daha. O üst üste üç kill. Güzel. Evet, şöyle ilerleyelim. Şurada bir tane daha El Primo var. Ya onu atlamayacaktın. Aa, vurmadı. Botlarla oynayınca çok ölmüyorsun ya. Şu, şurada hemen diğerini de alalım. Aa, şurada. Shelly. Evet.
Ah be, bir şey çıkmadı. Şöyle ilk bölümü, ilk videomuzu bir altmış sekiz kupayla falan bitirelim. Bir dahaki kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.